Herkese merhaba arkadaşlar, ben Balkar SERAÇ. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yeni ilk iPhone telefonum iPhone on iki. Bunun kutu açılışını ve kurulumunu yapacağım. Telefonu MediaMarkt'tan aldık. iPhone on bir almak istiyordum normalde. iPhone on bir almaya diye çıktık. iPhone on iki alıp geri döndük. Tabi orada kutuyu açtılar. Orada cam filmi yaptılar ve kılıf verdiler. Şimdi isterseniz hemen kutuyu açalım. Evet, telefon bu. Gayet güzel. Tabi daha sonradan kılıfını takıp da kurulumunu yaparım. Burada önceki videoda da <laughs> söyledim. Hiçbir zaman okumayacağımız kıl-, kullanım kılavuzu. Burada Product Red falan. Sim iğnesi. İşte burada iPhone X R on bir, on iki, on üç kullanım kılavuzu ve garanti belgesi falan diyor. Arkada da bir tane sticker var. Bunları hemen yerine koyalım. Burada da bir tarafı U S B Type-C, bir tarafı da Lightning olan şarj kablomuz. Tabii iPhone on birden sonra, hatta bu dışarıda kalsın. iPhone on birden sonra kutuyu küçülttüler ve şarj aleti koymuyorlar. O yüzden ayrıyetten bir de bunu aldık. Hatta bunu da açalım. Adaptörümüz de bu. Evet, adaptörümüz de bu. Bunu hemen kenara alalım. Adaptör kalsın. Evet, kutuyu kapatalım. Telefonu orada aç-, açmıştım, sonradan kapatmıştım. Kutu da burada dursun. Kılıfı da şimdilik kenara koyalım. Kurulumu yaptıktan sonra kılıfı takarım. Telefonu açalım.
Merhaba. Evet, açılışı hoşuma gitti. Şimdi kurulumu yapalım. Türkçe, Türkiye, dil ayarlanıyor. Şöyle odak ayarımızı da yapalım. Görünüş. Bu ne? Saptanmış, ideal. Sürdür diyelim. Hızlı başlangıç. Ha, bu başka bir iPhone varsa, eski iPhone'u varsa ondan başka bir aygıt olmadan ayarla diyelim. Yazma ve seslendirme dilleri. Sürdür. Evet, bir Wi-Fi ayarı seçin. Ben hemen Balkar'a bağlayıp geliyorum. Evet, internete bağladım. iPhone'umuzun etkinleştirilmesi birkaç dakika sürebilir dedi. Saatte sıfır altı kırk sekiz diyor. Veriler ve gizlilik sürdür. iPhone'u ayarlayın. Benim için ayarla. Face I D daha sonra ayarla. Parola seçenekleri şimdilik kullanmayalım. Ben daha sonra artık ayarlarım. Uygulamanıza ve verilerinize aktarın diyor. Android'den falan. Şimdilik hiçbir şey aktarma diyelim. Apple kimliği. Evet. Daha önce hiçbir iPhone'u olmayan ben. Hiç Apple kimliğim yok. Şimdi Apple kimliğiniz mi yok diyelim. Ücretsiz Apple kimliği yarat. Bir Apple kimliği yaratıp geliyorum. Evet, Apple kimliği oluşturdum az önce. Tabii hiç ayarları falan da bilmediğim için biraz zorlandım. Neyse ki oluşturdum. iPhone'unuzu otomatik olarak güncelleyin. Yazılım güncellemeleri. Sürdür diyelim. Etkinleştir.
Evet, saat şimdi yerine geldi. Onu fark ettim şimdi. Neyse, masaya koyalım. Masadan ben bir yakınlaştırayım. Heh, hücreseli ayarlayın. Daha sonra ayarlardan ayarla diyelim. Siri. Sürdür. Siri çünkü lazım. Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, mesaj gönder. Hey Siri, üç dakikalık sayaç ayarla. Hey Siri, eve yol tarifi. Hey Siri, müzik çal. Evet, Siri'miz hazır. Sürdür. Siri ve dikteyi et-, iyileştir. Şimdi değil diyelim. Ekran süresi sürdür. Analiz, paylaşma. Otomatik koyu, bu açık. Bunu daha sonradan ayarlarım ben. Şimdilik sürdür diyeyim. iPhone'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bunu da şimdi normale alayım. Şöyle başlamak için yukarı kaydırın. Evet. Kurduk. Çok iyi. Bu ne? Tamam. Çok güzel. Ayarlar. Burada Balkar SERAÇ kendimi hemen adımı soyadımı gördüm. iPhone'unuzu ayarlamayı bitirin diyor. Ayarlamayı bitir diyelim. Ne diyor burada? Ha, Face I D ile parola için diyor. Tamam. Şimdi bir genel diyelim. Hakkında iPhone on iki iki yüz elli altı gigabayt. Şu anki en yüksek kapasiteli telefonum bu. iOS on yedi nokta sıfır nokta üç. Güzel. Artık daha sonra bizim arabada bu CarPlay'i de etkinleştiririm bundan. Telefon bayağı güzel. Hatta bir sesine falan da bakalım. Ses ve dokunuş. Buradan klasik.
Bayağı güzel. S M S sonu. Bayağı güzel. Güzel. Evet. Az önce video kendiliğinden durdu. Şöyle kapanış sesi falan bayağı güzel ya. Bayağı hoşuma gitti. iPhone on bir de alsaydım zaten hoşuma gidecekti ama iPhone on bir diye almaya gittik. iPhone on iki aldık. iPhone on biri öğrendik ki Eylül ayında yazılım güncellemesi desteği bitiyor. Bunun daha bir senesi varmış. Evet, şimdi telefon burada dursun. Kılıfını da çıkartalım. MediaMarkt'tan sonra bir Teknosa'ya gidelim dedik. Orada da iPhone on üç bulduk. iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabayt. Aslında iPhone on üç alacaktık. Ama onun da iki tane siyah rengi kalmış. Ya her ne kadar kılıflı da kullansam siyah rengi sevmiyorum. Ondan dolayı tekrar dedik bir MediaMarkt'a gidelim. Annem taksit olayını falan sorarken bir baktım almışız. Evet, şimdi kılıfta birkaç jelatin var. Dışında da mı var? Dışında da var, evet. İlk içindekini sökelim. Cam gibi. Hemen dış taraftakini de çıkartalım. Evet. Bir telefonu yalanlamasını bir sileyim. Arka tarafını. Şimdi kılıfını takalım bakalım.
Evet. Gayet de güzel oldu. Heh, şimdi oturdu. Gayet de güzel oldu. Çok güzel. Bir kamerasına bakalım. Uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. Yeni Quick Take Video. Hızlıca video kaydetmek için deklanşörü basılı tutun. Ha, anladım. Burada geniş açı. Şöyle de yapabiliyoruz. beş x'e kadar zoom yapabiliyor. Şöyle portre de yapabiliyoruz. Örneğin şu stüdyo ışığı, kontür, sahne ışığı falan. Bunları yapabiliyoruz. Hatta bir şimdiden şey yapalım. Şöyle cam filmine bir şey mi oldu diye baktım da yok olmamış. Şimdi şu kutuyu bir çekelim. Şöyle yapalım. Geniş açıda da çekelim. Şöyle. Evet. Gayet güzel. Hoşuma gitti ya baya. Şöyle ses açıp kapamada. Güzel. Bunu sonra yaparız doğrulama işlemini. iMovie de varmış kendiliğinden. İyi, güzel. Editleme esnasında falan güzel olur. Ama tabii ben buna yine CapCut falan indiririm. <laughs> Bu iki yüz elli altılık olması da şansımıza denk geldi. Vallahi gayet güzel gözüküyor. <laughs> Şimdi ilk iPhone'um <laughs> olmasına rağmen <laughs> güzel. Gayet güzel. Belki ana telefon olarak bunu yaparım. Bilmiyorum. A otuz iki yanında durur bunun. Onu bilemiyorum. Şöyle App Store'a girelim. Sürdür. İzin ver. Artık buradan da A otuz ikideki tüm uygulamaları buna da indireceğim. A otuz ikideki tüm bilgileri buna da geçireceğim. Sonrasında kullanıma hazır olmuş olacak. Aa, ondan önce şundaki pil yüzdesini bari açalım. Ayarlar.
Genelde miydi? Neredeydi? Ha, pil. Pil yüzdesi. Evet. yüzde otuz sekiz varmış. Hatta ayarlamışken denetim merkezinden şu ekran kaydını da ayarlayalım. Güzel. Evet arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. İlk iPhone telefonum hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra iPhone'la da videolar gelecek. Kendinize bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.